Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 7. sınıf Sosyal Bilgiler ders kitabımızın 3. ünitedeki etkinliklerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, bu ünitemiz arkadaşlar ülkemizde yerleşme, nüfus ve göç. Konularımız ise geçmişten günümüze yerleşme, Türkiye'de nüfus, ülkemizde göç, bir özgürlük olarak yerleşme ve seyahat olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Kavramlar, değerler ve beceriler olarak yerleşme, nüfus, nüfus yoğunluğu, demografi, göç, seyahat, beyin göçü, kentleşme, iklim, özgürlük, kanıt kullanma, problem çözme, tablo, grafik, diyagram çizme ve yorumlama olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu ünitede öğreneceklerimizi yine burada belirtmiş arkadaşlar. Bizler hemen birinci bölümden başlıyoruz arkadaşlar. Üniteye başlarken bölümümüz var. Ünitenin kavramlarını buluyorum. Aşağıdaki bulmacada ünitenin kavramları bazı harfleri eksik olarak verilmiştir. Bu kavramları belirleyerek kavramların eksik harflerinin ilgili boşluklara yazınız demiş. Evet. Evet, şöyle baktığımız arkadaşlar zaten alt tarafta aynı şekilde verilmiş. Birincisi nüfusun kentleşme olacak. Nüfusun kentsel alanlarda toplanması, fazlalık göstermesi. Evet, biri kentleşme yazalım. Kentleşme. İkiye baktığımızda arkadaşlar göç, bireylerin çeşitli sebeplerle oldukları yerden başka bir yere taşınması. Evet, şöyle tamamlayalım. Göç. 3. İklim, hava durumunun uzun süreli halleri. Evet, onu da yazalım arkadaşlar. İklim. 4. Yerleşme, oturulan yer yerleşme eylemi. Evet, 4'e yerleşme yazalım. Yerleşme. 5. Nüfus, bir bölgede yaşayanların tamamına verilen ad. Evet, nüfus. 6. Demografik nüfus bilimi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Demografik şeklinde bu ünitemizdeki kavramları arkadaşlar belirlemiş olduk. Sayfa 113'teyiz arkadaşlar. Bu üniteyi gözden geçiriyorum bölümü. Ünitenin kapak sayfasındaki görselleri inceleyiniz. Ünitenin ismini, bölüm başlıklarını, kavramlarını, ünitede neler öğreneceğinizi okuyunuz. Ardından aşağıdaki soruların cevaplarını ilgili yerlere yazınız demiş. Evet, bu ünitede neler öğreneceksiniz? Ünitede geçmişten bugüne yerleşim süreçlerini, nüfus artışını, göç hareketlerini ve insanların yerleşme tercihlerini öğreneceğiz. Ünite konularıyla ilgili neler biliyorsunuz? Nüfus yoğunluğu, göç nedenleri ve yerleşme türleri hakkında bazı temel bilgilere sahibim dedik. Ünite konularıyla ilgili hangi bilgileri öğrenmek istersiniz? Geçmişteki yerleşim yerlerinin bugüne nasıl evrildiğini ve farklı bölgelerdeki göç hareketinin sebeplerini öğrenmek istiyorum diyerek ünitemize başlangıç yaptık arkadaşlar. Birinci konumuz geçmişten günümüze yerleşme.
Yaşadığınız yerde insanlar yoğun olarak nerelere yerleşmişlerdir? Sizce insanlar yerleşim yerlerini seçerken nelere dikkat ederler? Yani bir yere yerleşiyor insanlar değil mi? İnsanlar yerleşim yerlerini seçerken iklimine dikkat eder, su kaynaklarına, tarım arazisine, ulaşım imkanlarına ve ekonomik faaliyetler gibi doğal ve beşeri faktörlere dikkat ederler. Ilman iklim, suya yakınlık ve tarım yapılabilir alanlar yoğun yerleşim için tercih edilebilir diyoruz arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Evet, yukarıdaki resimlerle ilgili bir bilgi sormuş arkadaşlar bize. Şöyle yukarıya bir çekeyim, okuyalım. Görsel 3.1'de görülen yerlerde hangi ekonomik faaliyetler yapılabilir? Sizce bu ekonomik faaliyetlerin yapılması yerleşmeyi nasıl etkiler demiş. Şöyle aldığımızda arkadaşlar, evet 1, 3, 4 ve 6. resimler bu bölgelerde yerleşim seyrektir. Dağlık ve ormanlık alanlarda 1 ve 3 zorlu doğal koşullar, ulaşım ve diğer sosyal hizmetlerin sınırlı olması nedeniyle nüfus daha azdır. Kırsal alanlar ve tarım yapılan yerlerde yani 4 ve 6'da arkadaşlar daha fazla ekonomik faaliyet sunar. Ancak tarım dışında altyapı ve imkanlar sınırlı olduğu için yerleşim yoğunluğu yine düşüktür dedik arkadaşlar. 1, 3 ve 4 resimleri kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. 1, 3, 4, 6 var şurada da arkadaşlar. İkinci ve beşinci resimler bu bölgelerde yerleşim yoğundur. Kıyı şehirleri ve şehir metropol alanları su kaynaklarına yakın ve ulaşım kolaylığıyla sanayi, ticaret, ekonomi gibi faaliyetlerin merkezi olduklarından nüfus yoğunluğu fazladır. Ticaret, sanayi, turizm ve hizmet sektörleri bu yerleşim alanlarında ekonomik gelişmeyi destekler. Bu da hızlı nüfus artışına yol açar. Evet, bu bölgelerde tarım, sanayi, hayvancılık, balıkçılık gibi faaliyetler yapılabilir. Bu faaliyetler ekonomik kalkınmayı güçlendirir, ticarete fayda sağlar diyebiliriz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Görsel 3.3'ten hareketle insanların hangi özellikteki bölgelerde yerleşim yerleri kurduklarını söyleyiniz demiş. Şöyle baktığımızda arkadaşlar bakın düzlük bir alanda bir nehir kenarı. Evet, su birikintileri var. Yeşillik değil mi? Dağın ova bölümlerinde ilk yerleşim yerleri su kaynaklarına yakın, verimli tarım arazileri bulunan, hayvancılığa uygun ve doğal barınma imkanı sağlayan bölgelerde kurulmuştur. Bu özellikler insanların temel ihtiyaçlarını karşılamak ve sürdürülebilir yaşam alanları oluşturmak için tercih edilmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Sayfa 116'da cevap sorumuz yok arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Evet, etkinlik zamanı bölümümüz var arkadaşlar. Bu ünitemizin bu konusunun son etkinliği arkadaşlar. Sayfa 119 son etkinliğimiz. Şöyle bakalım. İstanbul'un günümüzde önemli bir yerleşim yeri olmasında etkili olan faktörlerden üçünü yazınız. Bu faktörlerin neden etkili olduğunu belirtiniz demiş. Evet, İstanbul'un günümüzde önemli bir yerleşim yeri olmasında etkili olan faktörler. Evet, bu faktörlerden arkadaşlar doğal olan faktörler, yani doğal kendiliğinden var olmuş, beşeri faktörler, insan faktörleri olarak ifade edebiliriz.
Doğal faktörlere baktığımızda konum, coğrafi konumu ve boğazlara sahip olması ticareti ve nüfusu artıran en önemli unsurlardandır. Su kaynakları, su kaynaklarına yakınlık yerleşim yoğunluğunu artıran kritik bir etkendir yine arkadaşlar. Ve iklim, Akdeniz ve Karadeniz'in etkisiyle oluşan ılıman iklim yerleşim için uygun bir ortam sağlar diyebiliriz arkadaşlar. Peki beşeri faktörler nelerdir? Sanayi, iş imkanlarını artıran sanayileşme şehre göçü teşvik eder ve nüfusu etkiler. Diğer biri beşeri unsur ulaşım, gelişmiş ulaşım imkanları insanların şehirde yaşamayı tercih etmesinde önemli bir faktördür. Eğitim, eğitim alanındaki gelişmişlik bölgenin cazibesini artırarak nüfus yoğunluğuna katkıda bulunur diyebiliriz arkadaşlar. İstanbul'un günümüzde önemli bir yerleşim yeri olmasında etkili olan doğal ve beşeri faktörlerden 3 tanesini bu şekilde paylaştık arkadaşlar. Evet, devam edelim. B bölümüyle aşağıda Çatalhöyük'ün dönemin büyük bir yerleşim yeri olmasında etkili olan faktörler verilmiştir. Bunların doğal faktör mü, beşeri faktör mü olduğunu belirleyerek ilgili yerleri işaretleyiniz demiş. Evet arkadaşlar, buradaki doğal beşeriyi ayırt ederken neye bakıyoruz arkadaşlar? Beşer dediğimizde yani insan, insani olan aklımıza gelsin. Faktörlere baktığımızda tuz madenciliği yapılmıştır. Bu nedir arkadaşlar? Beşeri faktördür. Ilıman bir iklim mevcuttur. Bu doğal bir faktördür arkadaşlar. Tarımsal faaliyetler yapılmıştır. Tarımsal faaliyeti kim yapar arkadaşlar? İnsanlar yapar. Bu da beşeri bir faaliyettir. El sanatları gelişmiştir. Bu da arkadaşlar yine insanları ilgilendiren insani bir faktör, yani beşeri bir faktördür. Tatlı su kaynağı mevcuttur demiş. Bu da nedir arkadaşlar? Tatlı su kaynağı mevcut olması doğal bir faktördür arkadaşlar. Bu şekilde etkinliğimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Sayfa 119 ile bu videomuzu tamamladık. Hemen ardından ikinci videomuzda ikinci konumuz olan Türkiye'de nüfus bölümünün etkinliklerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hala abone olmayan arkadaşlarımız var. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.